Çok kıymetli takipçilerimiz, yepyeni bir video haberimizde sizlerle tekrardan beraberiz. Bizlere desteğinizi sağlamak amacıyla lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açarak videolarımızın altına yorum yapmayı unutmayın. Değerli takipçilerimiz, Türkiye Rusya'yı durduruyor. Erdoğan'dan dengeleri değiştiren hamle gerçekleşti. Elimize ulaşan son dakika bilgisine göre uzmanlar yaptıkları açıklamasında Türkiye'nin çabasına Rusya da razı gösterirse bütün gerilim düşecektir açıklamasını yaptılar. Rusya devleti ile Ukrayna arasındaki krizde ABD ile AB'nin tutumuna değinen uzmanlar, Türkiye'nin arabuluculuk sayesinde nihayete ererse Rusya'nın takınacağı tavra bağlı olduğunu ifade etti. Kıymetli izleyenler, uzmanlar yaptıkları açıklamasında Rusya-Ukrayna krizi, Ankara'nın bu konu hakkında arabulucu olmasına dair bazı ifadeler kullandı. Rusya devletinin Ukrayna'nın başını silahla dayadığını, Batı'dan, NATO'dan, ABD'den taleplerin yerine getirilmesini söyleyen uzmanlar, Rusların aksi bir durumda ateş etmekle tehdit ettiğini söyledi. Kıymetli izleyenler, Türkiye'nin arabuluculuk çabasına değinen uzmanlar, Türkiye eğer arabulucu olursa bu rol gerilimin azalmasına bir katkı sunması biraz da Rusya'nın süreci müzakerelerle beraber ilerlemeye razı göstermesine bağlıdır diyerek konuştu. Kıymetli izleyenler, ilerleyen saatlerimize buluşmak ümidiyle.